Değerli milletvekilleri, ülke yönetimi sadece sizin karşı görüşünüzde olduğuna inandığınız kişileri veya kurumları yıpratmak üzere kurulu olmamalıdır. Ülke yönetiminin nasıl olması konusunda Gezi Parkı protestoları bizlere yeni bir bakış açısı sunmuştur. Hatırlayınız, Gezi Parkı protestoları sırasında Taksim Meydanı'na bir piyano getirilmişti. Bu piyano aslında ülkemizi simgelemekteydi. Tuşları görüşlerimizi, fikirlerimizi, adetlerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi, algılarımızı, tuşların zıt renkleri de farklılıklarımızı temsil etmekteydi. Piyanonun başına geçen her birey içindeki duyguları yansıtır. Duyguları yansıtanların piyanoda icra etmiş olduğu eserler ya iyidir ya da kötü. Buna piyanoyu dinleyenler karar verir. İşte ülkeyi yönetenler de piyanoyu çalan kişiler gibidir. Piyanodan çıkan sesler de yöneticinin başarısını gösterir. Tuşları doğru zamanda, doğru yerde kullanabilmek anın bir özelliği gibi görünse de aslında çalan kişinin geçmişiyle ilgilidir. Kısaca geçmişinin bir yansımasıdır. Geçmişinde her ne yaşamış olursa olsun bunu kendi kişiliğinin gelişimine veya hayata bakışına bir katkı olarak değerlendirenler başarıya ulaşabilirler. Fakat bu birikimi olumlu şekilde kullanamayarak hayatlarına devam edenler mutlaka ama mutlaka karşılaştıkları sorunlar karşısında herkesi suçlu görürler. Bu düşüncelerini de bir şekilde topluma yansıtırlar. İşte bu dönüşüm sonucunda piyanodan çıkan tınılar şiddet içerikli ya da beğenilmeyen bir eserin icra edilmesine neden olabilmektedir. Hafızalarımıza daha iyi kazınabilmesi için geçmişinizin etkisi sizi Yıldız Savaşları filmindeki gibi karanlık tarafı seçen karaktere kolaylıkla büründürebilir. Değerli milletvekilleri, Taksim Meydanı'nda kurulan o piyano aslında bize bir ders vermiştir. Bir yöneticinin nasıl olması gerektiğini, kendisine belirli bir süreyle verilen yetkiyi nasıl kullanırsa başarıya gideceğini anlatmıştır. Halkımızın içindeki yerimizi siyasetçiler olarak hiçbir zaman kaybetmememiz, toplumsal hafızanın iyi tarafında kalabilmemiz dileklerimle bu ülkeye yürekten bağlı olan tüm yurttaşlarımızı ve Yüce Meclisi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.